Ah güzel Türkçe. Ah buna kıyanlar. Kemikleri dinlenmesin kıyamete kadar. Ölülerinden dirilerinden davacıyım. Allah şahit olsun. Mustafa Kemal bir konuşmaya başladı. Rakı sesini bozmuş. Türk milleti zekidir. Çalışkandır. Cumhuriyet çocuklarının derinliğe istidadı yoktur. Atatürk en büyüktür. Atatürk en büyük. Bundan tahsile başlayan adamın beyni çalışmaz ki. Beyniniz antrenman yapsın biraz. Siz imalat hatasısınız. Sizi buraya getiren bu imalat hatası olmaktır. Ben normal mamuller için bu sözü söyledim. Sizi sesna ederim. Tebriye ederim. Ne? Dilinizi bilmiyorum. <laughs> Böyle aptallara ayet okusam fayda vermez. Yani Allah'ın ayetiyse bunların iddialarını çürütmek için inanmazlar. Bunlar kemalist demek betonlaşmış kafa demektir. <laughs> betonlaşmış. Çok karşılaştım. Kim ileri kim geri ne ile olur belli. Bayram nutuklarıyla şartlanmış beyinler. Maalesef. Çocuk bayramı. Güldünüz. Meclisin açılışının çocukla ne alakası vardı? Meclisin açılışının çocukları. Demek ki sen çocukça bir iş yaptın. Meclis 1876'da açıldı. Ama Mustafa Kemal kendinden evvel inkar ettiği için her şey onunla başladı. Ne oldu? Duyamıyor musunuz? Yok gürültü yapıyordu düzeldi hocam. 10 Kasım'da. Saat dokuzu beş geçe gidin. Yılbaşı gecesi de gidin. Husumetinizi taze tutun. Televizyonda biri konuşuyor. Ben ona laf atıyorum. Hanım bana diyor ki ya sen duyuyor mu? Elbette duymuyor ben de biliyorum. Ama ben hissimi tazeliyorum. Kendisi de Kemal adını Kamal'a çevirdi. Çünkü Kamal İbranice ilah demektir. Gidin Ankara'daki eski meclis binasına bakın. Mustafa Kemal'in nüfus kağıdına. Adı Kamal. Kemal değil. Kamal. Soyadı Atatürk. Rahatsız var. Nüfusa kayıtlı olduğu yer Antep. Gaziantep. Bana bir Kemalist, Mustafa Kemal Mustafa Kemal'in Gazi ile ne alakası var söylesin. Beraber yaşadığımız adam hakkında birbirini tutmaz milyonlar rivayet var. İşe bak. Burada bir yanlışlık var. Bir bulanıklık var en azından. Onun Kürt'le, Türk'le bir işi yoktu. İslam'ın yerine bir şey koymak için ne mutlu Türk'üm diye ne dedi. Elhamdülillah Müslümanım deme. Ne mutlu Türk'üm de. Ama onu da becerip söyleyemedi. Şuur altı baskısıyla ne mutlu Türk'üm diyene dedi. Yani diyebilene. Ben diyemiyorum demektir. Hasret <laughs> ifade eder. Ne mutlu ki Türk'üm der bir adam eğer Türk'lükle iftihar edecekse. Ne mutlu Türk'üm diyene demek, ben diyemiyorum demektir. Zengin ne mutlu zengin ne demez fakir ne mutlu zengin eder. Sıhhatli bir adam ne mutlu sıhhatliye demez. Ne mutlu ki sıhhatliyim der. Ne mutlu sıhhatliye sıhhati bozuk olan der. Buradan Mustafa Kemal'in şuur altını okuyabilirsin. Çünkü bu düşünmeden, vehleden söylenmiş bir sözdür. Onun şuur altıdır. ...kendin Türk hissetmediğinin bir ifadesidir. Ben çocuktum, derede balık tutuyordum, taşın altından bir avuç balık aldım zannettim. Yılan çıktı ki yılan. Korktum belli etmedim, savurdum, hey! Adım çıktı yılan tutuyor diye, hoşuma gitti. Sabah Kemal'e hücum ederken o yılanı tuttuğum zevki duydum hayatım boyunca. Yılan kafası eziyormuş gibi kürsü yumrukladım. Darmstadt'ta la bir konferans verdim Amerika'dan gelmiş birisi bir genç kameraya aldı. Amerika'ya döndü bana telefon ediyor. Diyor ki ben fark edemedim. Elin kanamadı mı? Ne oldu? Bardağı kaldırır vururken kaldırır vururken üç <laughs> defa bardağı kırmışım. Yenisi gelmiş. Haberim yok. Vallahi <laughs> haberim yok. Elin kesilmedi mi diyor bana. Amerika'dan telefon ediyor. Kelime telaffuzla canlanır. Öfkeyi ifade vardır. Kızmayan adam mason ruhludur. Ozu fillah hubbu fillah. Allah için öfke, Allah için muhabbet. Müslümanın ölçüsü budur. 15 Mayıs 1919'da Yunan İzmir'e çıkarma yapıyor. Sultan Vahidettin 14 Mayıs Cuma'dır bir gün evvel. Onu Yıldız Camii'ne çağırıyor. Cuma selamlığında Kur'an üzerine yemin ettiriyor. Devlete sadık kalacağına. Bu Kur'an üzerine yemin eden adam Osmanlı Devleti'ni yıkan adam. Saltanatı ilga eden kanunu 22'de Lozan'a giderken çıkarırken Osmanlı Devleti 16 Mart 1920'den itibaren tarihe intikal etmiştir diyor. Osmanlı'yı işgalciler yıkmadı. Bir memur olan Mustafa Kemal lik. Lakin bu cemiyette o kadar aykırılıklar var ki eğer insanları memnun etmek için konuşursan günde 40 defa fırıldak gibi dönmen lazım. Çünkü her çeşit insan karşına çıkıyor. Biz doğduğumuz zamanki yüzle yaşıyoruz. Bir tek yüzüm var. Anadan doğma antikemalistim. Anadan doğma, anadan doğma şeriat-ı garra Muhammediye'nin fedakarıyım. İsteyen beğensin, isteyen beğenmesin ahlakı müsait olduğu kadar iftira etsin. Televizyonun birinde diyorlar ki Kadir Bey tarih bilmez, Osmanlıca bilmez. Benim sana ne bildiğimi ispat etmeye ihtiyacım yok. Allah'ın lütfu keremiyle kalem aldığım eserler benim kim olduğumu, ne olduğumu gösteriyor. İstediğin kadar havla fino köpekleriyle işe. <laughs> ben düşmanın büyüğünü seçerim. Fethullah'ın adamlarından biriyle mücadele ettin mi? Mustafa Kemal'in arkasından gidenlerden biriyle mücadele ettin mi? Ben Karadenizliyim, muhterisim. Sabah baharisim, gavurun da büyüğüne düşmanım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'ın lütfu keremidir. de biz kabiliyet olduğundan değil. Bir gün Cağaloğlu'ndan aşağıya böyle fesle yürüyordum. Dudakları boyalı, başı açık, kıçında kot pantolon, tırnakları ojeli, ciğer yalamış gibi bir kadın. Başını salladı da Atatürk seni görseydi dedi. <laughs> Kahırlı bir şekilde yani. Aa ne günler kaldık Atatürk olsaydı seni görseydi. Dedim ki Atatürk kiracı. Ben sana mal sahibini söyleyeyim. Fatih seni görseydi hangi milletten olduğuna hükmederdi. Allah bu milleti hüviyeti asliyesine çevirsin. Amin, amin. Allah bu milletin hüviyeti asliyesine çevirmesinde bizlere de belagan ma bela hizmet nasip etsin. Amin, amin. Allah-u bu sohbeti dinleyenlerin gerek ekran başında gerek burada ecdatlarına rahmet eylesin. Nesinden kafir zındık münafık getirmesin. Neslini hadimi İslam eylesin. Amin. İslam'ın galebesini görenlerden eylesin. Amin, amin. İslam'ın galibesinin gerçekleşlerinden öylesin. Bil billahil bil Fatih. Her oluş bir zamana rehber olunmuştur. Sizin nesiniz İslam'ın mutlak galibesini, küfrün mutlak yıkılışını, heykellerin köpekleşi gibi sürüklendiğini göreceksiniz. İnşallah. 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 Göreceksiniz o gün beni hatırlayın.